Tercih dönemleri hep çok hareketlidir ama bu sene ek yerleştirme dönemi de tercih dönemi gibi çok hareketli. Ee, nasıl kontenjan, çok mu kontenjan var bu sene?
Özellikle tablo dörde baktığımız zaman e, geçen e, genel yerleştirme sonrasında açık kalan kontenjan lisans programlarında e, aşağı yukarı otuz bin civarındaydı.
Hı hı.
Ön lisanslarla birlikte e, açık kontenjanlarımız elli dokuz bin civarındaydı. Fakat şimdi bu e, ek yerleştirmeye baktığımızda sadece tablo dörtte yetmiş iki bin yedi yüz otuz sekiz kişilik kontenjan açığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu tabii ki e, malum bu ek yerleştirmelerin karakteristiği ya e, genel yerleştirme sırasında tercih edilmeme sebebiyle boş kalan kontenjanlar var ya tercih edildi, kontenjanları doldu fakat e, yerleştirilenler kayıt yaptırmadığı için açık kalan kontenjanlar var veya e, genel yerleştirme sonrasında e, açılan, yeni açılan üniversitelerin programları e, ek yerleştirmeye doldurulacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu nedenle baktığımızda e, çok ciddi şekilde ve çok enteresan bölümlerde e, açıklar görüyorum ben.
E, hukukta hiç açık olduğunu neredeyse hani görmeyiz ama bu sene söylediğiniz üç yüz on altı dediniz hocam.
Evet.
Hani hukukta bile üç yüz on altı, beş yüz on altı yanlış hatırlıyorum o.
Hukukta beş yüz on altı. beş yüz on altı, evet. Elektrik elektronik mühendisliğinde mesela bin yüz yetmiş sekiz kontenjan açığı var. Elektronik haberleşmede yüz on üç açık var.
Hı hı.
Ne bileyim diş hekimliğinde şimdiye kadar hiç ben e, ek yerleştirmeye kaldığını, tanık kaldığını tanık olmadım.
Evet.
elli kişilik kontenjan açığı var.
Eczacılıkta gördüm hocam.
Eczacılıkta kırk dört kişilik kontenjan açığı var. Yani bunlar şimdiye kadar rastlamadığımız şeyler. Ee, hele hele tıp fakültesinde mesela, tıp fakültesinde ben kontenjan açığına çok ender rastladım.
O zaman fırsatlar daha çok bu sene. Evet.
doksan doksan üç kişilik açık var şu anda.
Açık var.
Evet.